Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Samsunspor maçında kalmıştık en son, onu oynayacağız. Akabinde Konferans Ligi'nde kalan maçlarımızı da oynayacağız. Aynı zamanda bir derbi maçı da oynayacağız Fenerbahçe ile birlikte. Bakalım e, kazanan kim olacak? Bu maçlardan nasıl sonuçlar elde edeceğiz? Hep birlikte görelim. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsınız, hemen videomuza geçelim. Evet, şimdi Samsun Beşiktaş maçına geçiyoruz. Bakalım Samsun Beşiktaş maçında kazanan taraf kim olacak? Hep birlikte görelim. Evet, maça başladık. Bakalım nasıl sonuçlanacak, merakla bekliyoruz. Mina, Paredes, Muleka, Okan, şimdi Tayyip Talha, Kartal Kaya, Madsen, Madsen çok güzel orta, Okan, Madsen, Mert, Valentin Rozier, dikti Muleka, Muleka ve gol. Muleka bir sıfır. Mina, Madsen, Madsen, Draxler kaptırdı. Madsen, Draxler, tekrar Madsen, Draxler, Muleka. Az farkla gol oluyordu ama olmadı. Chamberlain, Talha, Paredes, kaçırdı Paredes. Madsen, Draxler, tekrar Madsen, Valentin Rozier, Valentin Rozier, Adamitovic, Paredes. iki sıfır oldu. Laura, Nano, Paredes şimdi dikti. Muleka gidiyor. Muleka kaçırdı Muleka. Valentin Rozier. Şimdi Chamberlain. Chamberlain'den Rozier. Draxler kaçırdı. Şimdi Madsen. Paredes tekrar. Şimdi Adamitovic kaptırdı. Evet. iki sıfır kazandık maçı. İlk maçı kazandık. Aferin çocuklar. Evet, Galatasaray'da puan farkı bire inmiş oldu. Şimdi Fener maçını kazanırsak güzel olur bizim için. Evet, şimdi Tirana ile oynayacağız. Bakalım Tirana'yı yenebilecek miyiz? Evet, maça başladık. Maç sıfır sıfır, iki sıfır sıfır gol olmadı. İkinci yarı en azından bir gol bekliyoruz.
Gedson. Mina. Mina gidiyor. Chamberlain. Tekrar Mina. Pası Amartey. Paredes. Kerim gidiyor. Kerim. Kerim'den Cenk. Cenk Tosun kaçırdı. Gedson Fernandes. bir sıfır öne geçiyor Beşiktaş. Kerim, Hacı Ahmetoviç, Gedson, top dışarıda Gedson. Draxler. Onur, Gedson, tekrar Onur, Gedson, Emirhan, Paredes, kaçırdı Paredes. Onur'dan Emirhan, yine kaçtı. Şimdi köşe vuruşu kullanacağız. Kerim Çalhanoğlu'yla Kerim Selmani. Selmani çok tehlikeli vuruştu. Evet, maçı bir sıfır kazanıyoruz ve bu sonuçla liderliği garantiledik. Böylelikle aynen lider çıkmayı garantiledik. Böylelikle son on altı turuna adımızı yazdırdık. Bu da güzel bir haber bizim için. Ve şimdi derbi mücadelesine geçiyoruz. Bakalım derbide kazanan taraf kim olacak, hep birlikte göreceğiz. Evet, maça başlıyoruz. Bakalım Fenerbahçe ne yapacak? Merakla bekliyoruz. Kendi Necip. Necip gidiyor. Şimdi Abubakar, Djiku, Ketel, Cengiz. Cengiz gidiyor. Cengiz kaptırdı. Şimdi Necip. Fred. Fred yine kaptırdı. Gedson. Gedson gidiyor. Abubakar. Dışarıda. Kartal Kayra. Orada top dışarıya çıktı. Çok baskılı oynuyoruz. Draxler. Draxler sağ kanattan ilerliyor şimdi Draxler. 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 Kaçırdı Draxler. Mert Müldür. Şimdi Cengiz. Mert Müldür. Tadic. Mert kurtardı. Belki de en net pozisyonlarıydı bugüne kadar ikinci yarı daha etkili oynuyor Fenerbahçe diyebiliriz derken Mahsen. Salih. Draxler. Abubakar'la buluşturamıyoruz bir türlü. Draxler. Draxler mükemmel gol. Mükemmel gol, bir sıfır. Aşırtma bir vuruşla golü buluyoruz. Draxler sürekli denedi. Şut atmayı denedi ve golü buldu. Draxler.
Luan Peres. Emre Mor, Tadic, şimdi Abubakar gidiyor. Abubakar ve gol. iki sıfır. Vincent Abubakar da atıyor. iki sıfır yapıyor durumu. Emre Mor. Emre Mor. Sangare. Cengiz'e gelmeden Emre Mor. Dzeko hemen attı. iki bir yaptı durumu. Ay ay. Sangare, Emre Mor, Cengiz iki iki. Hemen iki iki oldu durum ya. Oyuncu değişikliği yaptık. Hemen iki iki. Şimdi Sangare kırmızı kart gördü. on kişi kaldı Fenerbahçe. Ve maç iki iki bitti. Yani maçı kazanabilirdik aslında ama üst üste yediğimiz iki golde ötürü kazanamadık. Artık önümüzdeki maçlara bakacağız. Önümüzdeki maçlar çok kritik bizim için. Evet, şimdi Pendikspor'la karşılaşacağız. Bakalım Pendikspor'u yenebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Evet, başladık maça bakalım. Kazanabilecek miyiz bu maçı? Madsen, Paredes, Gedson, Draxler ve gol. Kolay. Diaby, Nikolay, Ben Boay yaptı golü bir bir. Paredes. Şöyle kullandı. Amartey. Paredes, tekrar Cenk, Cenk. iki bir yapıyor Cenk Tosun. Draxler. Salih. Draxler. Abubakar üç yaptı. Abubakar. Salih. Burak kurtardı. Şimdi tekrar Salih. Salih gidiyor. Amartey. Penaltı mı değil mi bilmiyoruz. Penaltı değil sanki. Aynen penaltı değil. Köşe vuruşunu Salih kullan. Salih Peki kullandı ama bir net bir sonuç elde edemedi. Kartal Kaya köşe vuruşu. Mina. Draxler gidiyor. Draxler'den Abubakar. Evet. Korner kullanıyor Kartal Kayra. Draxler ve gol. dört bir oldu. Draxler'de dört biri buluyoruz. Beşiktaş. Evet, dört bir kazandık maçı. Tebrik ediyoruz. Gayet iyiydiniz. Bravo çocuklar. Evet, şimdi de Cluj mücadelesine geçiyoruz. Cluj'u yenebilecek miyiz? Evet, maça başladık.
Kartal Kayra atamadık. Tam bir pozisyon olmadı diyecektim. Hemen bir pozisyon oldu ama onda da sonuçlandıramadık. Bakalım ikinci yarı nasıl bir durum ortaya çıkacak. Kerim gidiyor. Haydi Kerim. Naci. Naci. Emirhan. Emirhan ne biçim vuruyor Emirhan. Abubakar, Abubakar olmasa gol atamıyoruz yani. O açık ve net. Draxler. Kartal Kayra atamadı. Şimdi tekrar Kartal Kayra atamadı. Mogoş. Atakan. Chamberlain. Abubakar. Şimdi Chamberlain. Chamberlain'e gidiyor. Chamberlain. Atamadı Chamberlain. Ersin. Tayyip Talha. Hacı Ahmetoviç. Kartal Kayra. Kerim. Kerim gidiyor. Kerim'den Semih. Semih'ten Abubakar. Chamberlain, Chamberlain, Semih, Abubakar, Bangladeş. Ersin kurtardı. Çok güzel pas. Semih. Kerim yaptırdı. Hacı Ahmetoviç, Aytu. Semih. Aytu tekrar. Tayyip Talha. Şimdi Semih ve gol. Semih Kılıçsoy. bir sıfır öne geçiyor Beşiktaş. Evet, bu golle on sekiz, altıda altı yapacağız sanırım. Maç biterse. Chamberlain, Chamberlain, Hacı Ahmetoviç. Şimdi Abubakar iki sıfır. Vincent Abubakar iki sıfır yapıyor durumu. Evet. Evet, altıda altı yaptık. Çok mutluyuz. Bakalım son altı turunda rakibimiz kim olacak? Merakla bekliyoruz. Muhtemelen Şubat ayı gibi rakibimiz belli olacak gibi duruyor. Bakalım inşallah güzel bir kura çekeriz de böyle rahat rahat e, turu geçerip çeyrek final, yarı final ve finali görür. En sonunda da Konferans Ligi kupasını kazanırız. Evet arkadaşlar, son maçımıza geçiyoruz. Bugün son maçına, o da Konyaspor olacak. Bakalım Konyaspor'u yenebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Evet, maça başladık. Salih. Emirhan gidiyor. Emirhan. Emirhan kaptırdı. Valentinosi, Salih. Valentinosi, Chamberlain. Abubakar attı bir sıfır. Madsen, Amartey, Necip. Cenk. Gedson kaptırdı. Bu Abubakar. Şimdi Abubakar.
Salih köşe vuruşu bulacak. Cenk. Salih kaptırdı. Şimdi Cenk. Salih. Madsen. Abubakar kaptırdı. Calvo. Ekbeazu. Gülerme. Şimdi Emircan. Emircan kaptırdı. Penaltı. Şimdi penaltı noktasını gösteriyor. Hakem penaltıyı verdi. Bakalım kurtarabilecek penaltıyı. Marlos. Berabere şu an kaldı. Salih, Emirhan, Cenk, Cenk, Abubakar. Bakalım Salih kullanacak bir iki. Salih, Salih iki bir. Salih'le iki bir yapıyoruz. Gedson, Chamberlain, Salih, Emirhan İlkan kaçırdı Emirhan. Kerim, Kerim gidiyor Salih. Şimdi Gedson, Ali. Çıkıldı. Olcan. Şimdi Olcan, aman Muleka gidiyor. Muleka'dan Naci, Naci, Naci kaçırdı Naci. Naci Ünver kaçırdı. Şimdi Salih köşe vuruşu kullanacak. Salih tekrar kullanıyor. Salih. Hadi bu sefer gol olsun. üç gelsin. üç gelsin. Gelmedi. Gelmiyor. Bir türlü üç gelmiyor arkadaşlar ya. Neyse kazandık en azından ya. Kazandık. Çok iyi oynamasak da maçı kazanmasını bildik. Evet. Böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Ee, videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.